Merhabalar. Şunu vurgulamak istiyorum. Gerçekten az önce çektim bu videoyu tekrar, o video silinmiş. Yani telefonum ayarları bir tuhaf olmuş. Ne olduğunu çözemedim. Bu video çekme işi gerçekten bayağı bir iş. Bu YouTube'da, Instagram'da falan videoları görüyoruz. İzleyip izleyip geçiyoruz. Adam diyor ki lan bir beğenin, aşağıya bir tıklayın, bir yorum yazın falan diyor. Adam sen de deyip geçiyoruz. İnanın o her videonun arkasında saatlerce araştırma, bilgi videosuysa araştırma var. Defalarca tekrar tekrar kamera çekimi var. O kamera çekimi atıyorum üç saat. O videoların arasından hatalı yerleri, lüzumsuz yerleri, kötü yerleri, çok uzatılan yerleri kesip alma, videoyu kısaltma, parçaları birleştirme, editleme deniyor ya. Ciddi bir iş. Ve bir de bakıyorsunuz günün sonunda videonuz bir şekilde e, kaydolmamış, üç saatlik emeğiniz boşa gidiyor. Ben öğrencilerime de hep demişimdir. Kardeşim bir video izlediysen ve o videoda sana yararlı bir bilgi varsa ve sen ondan yararlandıysan, videoyu sonuna kadar izlendiysen, izlerken komedi videosuysa hakikaten gülümsediysen, mutlu olduysan, izlerken araştırdığın bir bilgiyi öğrendiysen gerçekten o videonun altına bir beğenme tuşuna tıkladığın zaman o videoyu yazan, yapan, yükleyen kişiye bir üç kuruş, beş kuruşluk bir YouTube ödemesi kazandırmış oluyorsun. Adam mesela işte beş bin tane takipçisi var. beş bin defa izlenince atıyorum on dolar, yirmi dolar bir para kazanıyor veya üç dolar, beş dolar. E sen o bir saatlik kırk dakikalık videoyu izlemişsin. Bir beğeni koy, o adam emeği değerlensin. Gerçekten şu an yarım saatten beri yazdığım, çektiğim video silinmiş, tepem attı. Bir insan verilen emeğe değer göstermesi lazım. Eline sağlık deriz değil mi? Bir yemek pişirmiş annemiz, eline sağlık. Güzel olmuş, eline sağlık. İşte videoların altında da bu videolarımı izliyorsan ve yararlandıysan izleyip geçme. Altına bir beğeni koy. Hem başkalarına ulaşsın hem de bana da belki de maddi anlamda bir katkı olur. Belki bu kanalım büyüyebilir, takipçisi çoğalabilir. Bana bir katkı olur. Sana yapılan emeğe verilen bir sunuma teşekkür etmek insani bir değerdir, bir durumdur. Bunu unutmayın. Şimdi ben P'yi çekmiştim, bir daha çekiyorum.
Bu videodaki bütün ürünler kendi ürünüm. Almak ve ihtiyaç duyuyorsanız videonun altındaki linkten e, satış kanallarından alabilirsiniz. Şu da kanalımın ve Blogspot sitemin ismi. Sitemden de satış yapabiliyorum. Oradan da daha uygun fiyatlarla alabilirsiniz. MİNTİKBİRLER sitemin adı. Google'a yazarsanız çıkar. P harfini şimdi tekrar papağan gibi tekrarlamak zorundayım. P harfinde iki e, şekil var. Bir tanesi büyük P, bir tanesi küçük P. Büyük P baba çizgisiyle ayak çizgisi arasına yazılıyor. Topu yarım ekmek gibi. Küçük P ise çocuk çizgisiyle aya-, kuyruk çizgisi arasına yazılıyor. Topu top gibi. Biri yarım ekmek gibi, yarım lahmacun gibi kesik bitmiş. Küçük P'ninki ise e, topu ise tam bir A topu gibi, C gibi, top gibi yuvarlak. Boyutları, konumları biraz farklı. Birbirine benziyorlar ama çiziminde çok küçük bir fark olsa da esas büyük P ile küçük P'yi biz konumundan tanıyacağız. Büyük P baba çizgisi ile ayak çizgisi arasında, küçük P göbek yani çocuk çizgisiyle kuyruk çizgisi arasına yazılıyor. Küçük P'nin topu ayak çizgisine dokunmak zorunda. Büyük P'nin topu da çocuk çizgisine dokunması gerekiyor. Bazen çocuklar şöyle yapıyorlar. <clears throat> Bunlara izin vermeyin. Şu da benim yine kendi tasarımım olan bir defter. P yaparken büyük P'yi yaptı. Tamam, başı yukarı geçmemiş, ayağı alta geçmemiş, ayağı, ayak çizgisine dokunmuş. P yaparken şu bir P olmamalı. Bunu, bunu kabul etmeyin. Bu P'nin topu nereye kadar? Çocuk çizgisine kadar büyüklüğü orantılı olmalı. Küçük P yaparken de en çok rastlanan sorun şu. Şöyle yapıyor, kuyruğunu alta geçiriyor. Top havada kalıyor. Hayır, bu top da ayak çizgisine dokunmak zorunda. İşte o zaman orantılı bir ölçek çıkıyor ortaya. Bazen de şöyle yaparlar. Minnacık bir top kuyruğu alta geçmiş. Harf doğru ama orantısız. Büyük P'miz iki çizgi arasında doldurur. Topu çocuk çizgisinde kapanır. Büyüklüğü böyledir. Küçük P'miz çocuk çizgisinden başlar, ayak kuyruk çizgisine kadar iner. Topu da yine ayak çizgisine dokunması gerekir. Bunu uyardıktan sonra şimdi e, harfimizin çağrışımına gelelim. Elimi, çağrışım elimizi küç, e, öpücük atma hareketi, elimizle öpücük atma hareketi yaparken P sesi çıkarınız. Dudağınızdaki dudağınızdan patlatarak çıkarınız. P sesi dudağımızdan patlayarak çıkar. P ile B'yi karıştırmamak için bu patlamayı yapmamız gerekiyor. Harflerin birçoğu birbirine çok benzer. Sesleri çok benzer. Yani P B'ye benzer. P serttir. Paris'in P'si serttir. Babanın B'si yumuşaktır. C ile Ç hem şeklen benzer hem ses olarak benzer. C yumuşaktır, Ç serttir. K serttir, G, Gaziantep'in G'si yumuşaktır. Bu sertler ve yumuşaklar arasında çocuklar yazı yazarken, dikte yaparken çok karıştırırlar. O yüzden kelimeyi söyleyen öğretmen ya da öğretici kişi yazdırmak istediği dikte yaparken, söyleyip yazdırma çalışması yaparken kelimeleri çok berrak, temiz, vurgulu, bastırarak söylemesi gerekir.
Diksiyon kurallarına uygun yapması gerekir mesela. Şimdi burada P ile B'yi karıştırmamak için örneğin F ile de V çok karışır dediğim gibi. Burada bu yaptığımız çağrışım hareketleri F'nin havayı bastırarak çıkardığını, V'nin de yumuşak çıktığını hatırlatıyor çocuğa. Bu çağrışımlar o yönüyle değerli, faydalı olacak size. Şimdi P ile B'yi fark ettirmek için ne yaptık? B'de patlama yok. Hemen yanımıza bir A dört ya da bir peçete alıyoruz. Hafif bir peçete kağıdı. Ee, ve bunu söylerken bunu dudağımıza yaklaştırıyoruz. B diyoruz. Baba diyoruz. Baba derken bakın, baba derken peçete hiç sallanmıyor. Şu anda ben yakındayım. Baba derken peçete hiç sallanmıyor. Ama papa derken pa, ba, pa, ba, pa, ba, pa. P'deki patlama var. P'deki bu patlamayı çocuğa anlatmak için kitap, e, kapı, başka ne var? İşte sopa, pa, pa, pa derken şu sallanmaya dikkatini çekeceğiz. Her zaman yanımızda kağıt veya peçete bulunduramayabiliriz. Mesela şu A dört olsun. Dediğinizde <clears throat> sallanıyor. Ses hava ağzımızda sıkışıp patlıyor. B'de yumuşak çıkıyor. B ile P aynı yerden çıkar ağızda ama B yumuşak çıkar, P patlayarak çıkar. Bu patlamayı fark ettirmek için de elimizi öpücük atar gibi dudağımıza koyuyoruz ve P dediğimizde dediğimizde elimizi sanki hava patlaması elimizi peçete gibi savuruyormuşçasına elimizi öpücük atma hareketi şeklinde dışa doğru p, p, p diye savuruyoruz. Bu hareketimiz bu. Çağrışım hareketimiz bu. Dikte yaparken, baba yazarken yanak şişirirsiniz. B, yanak şişirme. Para yazarken p, öpücük atarak başlarsınız. Çocuk o zaman B ile P'nin farkını da somut bir şekilde yakalamış olur. Yazma konusunda zaten önce kırmızı, baba çizgisinden aşağı kırmızı, sonra mavi. Küçükte de yeşil çemberden başlıyoruz. Çocuk çizgisinden önce kuyruk, sonra da çocuk çizgisinden ayak çizgisine dokunan büyükçe bir top yaptık. Hazırlık sayfası, şey hafıza sayfası, eksik tamamlama sayfası, yine eksik tamamlama şeffaf karmaşık sayfa, karışık sayfa. Dördüncü aşama, dördüncü sayfamızda da harfin birçok alanı eksik. Şöyle yaklaştırayım. P harfinin sadece dört tane noktası var. Devamını sen tamamla şeklinde yeşil çembere kalemini koyarak başlıyor. Önce bir dik çizgi, sonra şuradan başlıyor ve şuraya getirdiğinde P doğru bir şekilde çıkmış oluyor. Evet.
P hakkında söyleyeceklerim de bunlar. Şimdi P harfini tabletimize yerleştirelim. Ben az önceki e, bozulan videomda yapmıştım zaten. En son Ö'de kalmıştık. P'yi de yanına e- ekliyorum şu anda. P'yi de ekledik. yirminci harfe geldik. Bu tablet üzerinde de e, çeşitli kelimeler, e, dikte çalışmaları, söyleneni yazma çalışmaları yapacağız. Çocuklar deftere yazarken birazcık ödev yapma hissine kapılıp of yoruldum, usandım derler. Ama bu tablet üzerinde dikte çalışma yapmak çocuk için eğlenceli gelir. Çünkü kalemle parmak kullanma, kas kullanma, sıkışma, bunalma yok. Hem etrafına bakınıyor, hem konuşuyor, hem de harfleri diziyor. Bu tablet ona çok daha rahat ve sıkılmadan, daralmadan, bunalmadan çalışma imkanı sağlıyor. Bütün harfler de karşısında. Yani bunun esas amacı o zaten. Öğrendiği yirmi harfin tamamı karşısında. Defterde çalışırken sadece o günkü harfle muhatap. Ama bununla çalışırken A harfinden P harfine kadar yirmi harfin tamamı karşısında. Her gün güncelleniyor. Harfleri ve sembolleri, sesleri sürekli tekrarlanıyor ve buradan kelimeleri dizip deftere yazmak ona daha eğlenceli gelecektir. Para yazalım. R'miz yok henüz. Kapı yazalım. Örneğin kapı yazmak için hemen iki tabağımızı alıyoruz hızlı bir şekilde. Kapıda iki hece var çünkü. K, P. K için bir hece tabağı, P için ikinci hece tabağı. Konumumuzu değiştirerek K, P. K'da neler var? K, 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 K. İki ses var. P'da neler var? P, P, P. Elimizi patlatarak ilerle atıyoruz. P dedik. P, ağlama hareketi. P, K, P. Dört harf. İki, iki hece. Önce birinciyi yazalım. K'da neler vardı? Koca kafalı kartal. K, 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 K. Karpuzun K'si. K, K. Hemen A'yı alıyor ve koyuyor. Ne oldu? K. Görünüyor mu? Görelim. Evet, görünüyor. K. Birinci tabağa yazdık. K. Birinci heceyi yazdık. Şimdi P parçası. P'da neler var? P var. Patlama. P var. P, P aldık. P, P'yi koyduk. P ağlama sesi. Işık altında ağlayan ırmak. Gece karanlıkta kalmış, korkmuş ve ağlamış. I. Bunu da buraya koyduk. Ne oldu? K, P okuduk, öğrendik. Hadi bunu deftere bir ya da iki tekrar yazacağız. Her yazdığımız kelimenin arasına ara çizgisi koymayı unutmuyoruz. Bu şekilde pa, ap, p, ep, p, ıp, pi, ip şeklinde ön P'yi ünlü harfin E'nin bir önüne bir sonuna, bir önüne bir arkasına, bir A'nın önüne arkasına şeklinde iki heceli çalışmalar yapıyorsunuz ve her yaptığınız heceyi ya da kelimeyi deftere bir defa yazıyorsunuz. Öyle bir sayfa yazmaya gerek yok. Burada amaç yazıyla çocuğu usandırmak değil, mümkün olduğu kadar eski harfleri her gün tekrarlayıp hatırında, hafızasında tutmasını sağlamak.
Evet, anlamlı kelimeler, kısa kelimeler seçiyoruz. Kısa hecelerden başlıyoruz, uzun hecelere doğru gidiyoruz. Şu ana kadar bakın hiç ben üç heceli, dört heceli, beş heceli baklavacı yazdırmadım. Veya işte Çekoslovakya yazdırmadım. Ee, veya soyut kelime olarak işte enflasyon, e, kriminal ya da İngilizce falan kelimeler kullanmıyorum. Kapı, okul, sıra, masa, tabak, bıçak, kaşık. Çocuğun yakından anlamını bildiği kelimeler ve kısa harfleri küçük olanlar. İleriki çalışmalarda çocuk bunlarda artık o hızlandı, çok iyi öğrendi. Ondan sonra baklava yazarsınız, baklavacı yazdırırsınız, baklavacılar yazdırırsınız, baklavacılara yazdırırsınız, bakça, baklavacılardan yazdırırsınız. O ekler, zaman ekleri, şahıs eklerini falan sonraya bırakın. Şu anda obje varlık isimleri, kapı, çakmak, kalem, kitap, defter, ev, okul, yol, araba gibi iki heceli, bir heceli, iki heceli e, kelimeler e, üreterek burada yazarak güncelleyeceksiniz. Mümkün olduğu kadar çocuk harfleri e, her gün harmanlasın. Unutulan harfleri daha sık tekrarlayın. İyi öğrenemediği harfleri daha çok kullanarak kelime üretin. Onu fark ettirmeden bilmediklerini tekrarlamasına ve güncellemesine yardımcı olun. Evet, P harfini de bitiriyorum. Umarım bu defa kopmamıştır videomuz. İyi bari çalışıyor. Ee, P harfini de bitiriyorum. Ee, bir sonraki harfte buluşmak üzere. Bu videolardaki gördüğünüz tüm ürünleri sitemden sipariş verebilirsiniz. Linki de videonun altında. Teşekkür ediyorum. Çocukların gözlerinden öpüyorum. Tatlı kuzulara başarılar diliyorum. Hoşça kalın.